Milliyetçi Hareket Partisi olarak geçmiş dönemde Türkiye'nin gündemine sunulmuş olan başkanlık sistemi üzerinde görüşlerimiz çok net olarak ifade edilmiştir. Türkiye'nin bugünkü siyasi, sosyal ortamı içerisinde başkanlık sisteminin uygun bulmadığımızı, parlamenter sistemle Türkiye hedefe doğru yürümelidir düşüncesini hala paylaşıyoruz.
Zamanlamayı manidar buluyor musunuz efendim?
Efendim artık bu Sayın Başbakan'ın ve beraber yol arkadaşlarının bir usulü alışkanlığı haline dönüşmüştür. Mutlaka yurt dışına çıkarken kendisini unutturmayacak bir konuyu Türkiye'nin gündemine vermektedir. Bunda da partisinin üst yöneticileriyle, yandaş medyalar aracılığıyla dönünceye kadar bu tartışılmaktadır. Her gidişinde bunu yapıyor. Bundan sonra da bunları normal karşılamak lazım. Medyada bu kadar aşırı bir şekilde olağanüstü bir anlam yüklememelidir. İşte dershanelerin kapatılması konusu böyledir. Tiyatro konusu böyledir. Başkanlık sistemi böyledir. Ama bozuk sütü bir türlü ağzına almıyor. Bunlar üzerinde dursa daha gerçekçi politika üzerinde faaliyetini sunmuş olur.
Efendim, uygun bulmadığınızı ifade ettiniz.
Efendim bir de
Hani bunu biraz daha açabilir misiniz başkan sistemine dair?
Başkanlık sistemini Milliyetçi Hareket Partisi olarak uygun bulmadığımızı söylüyoruz. Bunun daha büyük açılımı yok. En doğru, en keskin, net ifade budur.
Efendim, yeni anayasa çerçevesinde
efendim bir de
Evet.
başkanlık sistemiyle bir bağlantılı tartışmalar tabii muhtemelen gündeme gelecektir. Sizin için bu uzlaşmaz noktası olabilir mi?
abi yukarıda yani
O onların bileceği iş. Biz düşüncelerimizi yazım aşamına gelen bir çalışma bütünlüğü içinde bütün samimi olarak toplantılara sunacağız. Ve her görüşümüz arkasında da kararlı bir şekilde duracağız. Masadan da kalkmayacağız. Evet.
efendim Irak Cumhurbaşkan Yardımcısı Tarık Haşimi hakkında Interpol tarafından kırmızı bülten çıkarıldı. Bunu nasıl değerlendireceksiniz komşumuzdaki gelişmeler?
Onu Sayın Dışişleri Bakanı açıklasın. Kırmızı bülten olarak nerede olduğunu da biliyorlar herhalde. Yardımcı olsunlar.
Efendim 28 Şubat'la ilgili bugün dördüncü aşamaya geçildi. Bir operasyon daha var. Neler söylersiniz?
Dalgalar son buluncaya kadar, su istikrara kavuşuncaya kadar sürdürülsün ve artık Türkiye'nin gündeminde bu ve buna benzer olaylardan kurtulsun düşüncesindeyiz.
Teşekkür ederiz efendim. Müsaade ederim arkadaşlar.
Genel Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin 24. grup
Ve saygı olmanızdan dolayı. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Helal günü. İnşallah bu hafta sonunda saygı ve sevgimizi onlardan hiç eksik etmeyelim.